En çok biz kadınların hayır demek için nedenleri var. İktidara gelebilmek için en fazla desteği kadınlardan alan A K P, kadınlara ikinci sınıf insan muamelesi yaparak teşekkür ediyor. on üç yıldır kadın karşıtı söylemleriyle kadınlara bakışını açıkça dile getiriyorlar. Cumhurbaşkanından başbakanına, bakanından milletvekillerine, yandaş gazetecisinden din adamına kadar kadın düşmanlığıyla siyaset yürütmeye çalışıyorlar. Kadın kimliği üzerinden kirli siyaset yürütülmesine hayır diyoruz. İçinden geçtiğimiz bu süreçte bir takım kanaatlerin oluşması, tartışılması ve farklı gerçeklerin tar- çatışmasına dair politik zemin yok edilmek isteniyor. Bu çatışma biterse sadece egemen ideoloji kalır. Egemen ideolojinin istediği tek şey ise egemene sınırsız itaattir. Oysa bizim itaat çemberine değil, özgür düşünceye ihtiyacımız var. En çok kadının yaşamaya ihtiyacı var. Bunun için biz hayır diyoruz. Biz Urfa kadınları hayır oyu kullanacağız. Çünkü anayasa refer- referandumunda hayır çıkması A K P, M H P şer ittifakının çökmesi ve yeniden Kürt sorununda demokratik çözüm sürecine dönebilme imkanı demektir. Türkiye'li tüm halkların, tüm toplumsal kesimlerin, emekçilerin ve kadınların haklarını, özgürlüklerini tanımlayan yerel demokrasi ve toplumsal katılıma dayalı idari siyasi yönetim sistemini esas alan Demokratik Cumhuriyet Anayasası oluşturulmadığı müddetçe hayır demeye devam edeceğiz. Belediyelerimize atanan kayyumların ilk işinin kadın çalışmalarını durdurmak olduğu ve kadın kazanımlarımıza saldırmasını kabul etmiyor ve bu yüzden savaş ve ölüm siyasetine hayır diyoruz. Kürt sorunu dahil hiçbir toplumsal sorunu ve siyasi yönetim sorununu çözme imkan ve kapasitesi olmayan etnik, cinsiyetçi, milliyetçi, tekçi ve merkeziyetçi bu A K P M H P anayasası Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayacak düzeye ulaşmadığı müddetçe güçlü bir şekilde hayır diyeceğiz. Bilindiği üzere kadın katliamlarına, cenazelerin zırhlı araçların arkasından sürüklenmesine, binlerce evin yıkılmasına ve binlerce kadının tecavüze uğramasına mevcut iktidar ve kanunlar sebep olmuştur. Irkçı erkek egemenliğine, diktatörlüğe hayır diyoruz. Özgürlüğümüz için tek adam rejimine, tekçiliğe hayır diyoruz.
Meşru olmayan anayasaya hayır diyoruz. sekiz Mart'ın direniş ruhuyla, Nevroz'un coşkusuyla her yerde, her dilde, her renkte kadınları yan yana gelmeye, el ele vererek gökkuşağı olmaya, kışı bahara çevirmeye çağırıyoruz. Egemensiz ve efendisiz bir toplum için, kadınların özgürlük hay- hayallerini gerçekleştirmek için, eşit bir yaşamı yaratmak için hep birlikte hayır diyoruz.